Evet arkadaşlar, merhabalar. Ee, iki bin yirmi üç yılının ikinci videosu. Bu arada onu söyleyeyim. Evet, Arduino e, I D E, yazılımının nasıl e, edinileceği, nasıl bu yazılımı edileceksiniz, edinileceksiniz, bilgisayarınıza nasıl kuracaksınız? Bununla ilgili e, bilgi vereceğiz bu videoda. Şimdi hemen başlayalım. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Google Chrome'u açıyoruz. Başka bir videoda Arduino'nun web sitesinden detaylı olarak bahsetmiştim. Bakın şöyle Arduino yazdığımızda e, Google Google'da arama çubuğuna Arduino Home diye yazan linke tıklıyoruz. Böylece karşımıza geliyor Arduino'nun web sitesi. Dediğim gibi bu web sayfasıyla, web sitesiyle ilgili detaylı açıklamayı yapmıştım. Burada o e, açıklamaları tabii ki tekrar etmeyeceğiz. Burada işimiz bizim software kısmıyla. Software kısmına tıklıyoruz. Bakın software kısmında e, bu dediğim gibi web sitesiyle ilgili videoda da e, anlattığım üzere Arduino'nun e, iki sıfır versiyonu çıktı. Şu anda iki sıfır üç versiyonu, güncellemelerden sonra en son versiyonu iki sıfır üç şeklinde karşımıza geliyor. Şimdi iki sıfır üçün özelliğini onu söyleyelim. Sadece Windows on ve üstü, Win, e, Win on and newer diyor. Yani Windows on ve üstü, Windows ondan sonra Windows on bir var. Windows on birde ve altmış dört e, bitlik işletim e, sistemlerinde çalışıyor. Windows on ve üstü altmış dört bitlik işletim sistemlerinde çalışıyor. Böyle bir özelliği var Arduino I D E iki sıfır üçün. Eğer sizin bilgisayarınızdaki işletim sistemi altmış dört bit değilse, mesela işte Windows on olabilir ama otuz iki bit e, versiyonudur. Ya da Windows onun altındaki e, eski e, sürümlerden, eski işletim sistemi sürümlerinden biridir. Mesela Windows sekiz gibi, Windows yedi gibi. O zaman Arduino e, Legacy I D E dediğimiz, Legacy I D E dediğimiz eski e, versiyonu kullanmanız gerekiyor. O eski versiyonunda son sürümü bir sekiz on dokuzdu. Arduino I D E bir sekiz on dokuz. Şuradan gördüğünüz gibi Windows yedi de bile çalışıyor. Windows e, Win seven and newer, Windows yedi ve üstü işletim sistemlerinde çalışabiliyor. Bunun dışında tabii Windows dışında başka işletim sistemleri kullanıyorsanız, işte Linux gibi, Macintosh gibi, e, bunlar da Bunların da işte hangi sürümlerde geçerli olduğu e, altında Windows işletim sistemlerinin alt kısmında bunlar da yazmakta. Arduino bir sekiz on dokuz versiyonu değil de daha eski versiyonları kullanmak isterseniz Previous Releases dediğimiz bölümde daha önceki versiyonlar var. bir sekiz on sekizden başlıyor, geriye doğru e, gidiyor. En eski versiyonlar e, Arduino bir sıfıra kadar devam ediyor. Şimdi bizim Arduino I D E yazılımı e, kurulumunda dikkat etmemiz gereken ne? Dikkat etmemiz gereken şu. Bilgisayarınızda hangi işletim sistemi var? Ben de Windows on bir altmış dört bit var. O zaman ben Arduino I D E iki nokta sıfır nokta üçü kullanabilirim. Bunu kullanabilirim. Bakın şurada linkimiz var. Bu linke tıklıyorum. Windows'la ilgili linke Win on and Newer e, sixty-four bits, altmış dört bit. Bu linke tıkladım. Bakın burada Arduino'ya destek olup olmayacağımız, e, bunlar kullanıcıların bağış yapabildiği kısım. İşte gördüğünüz gibi üç dolar, beş dolar, on dolar yapmak istiyorsanız bağış yapabiliyorsunuz. Bunun dışında tabii bağış yapmak zorunda değilsiniz. Arduino'ya Arduino I D E tamamen e, açık kaynaklı ve ücretsiz bir platformdur. Biz Just Download diyoruz. Sadece bu I D E'yi indirmek istiyoruz ücretsiz olarak. Bakın inmeye başladı. İnternet hızınıza göre bu değişik sürelerde bilgisayarınıza inecektir. Yani şu an gördüğünüz hızda inmek zorunda değil. Sizde daha yavaş ya da belki de daha hızlı da inebilir. Dediğim gibi internet hızınıza bağlı. Evet, şurada tümünü göstere tıklatıyorum. Tıklıyorum, klasörde göstere geliyorum. Burada gördüğünüz gibi e, bilgisayarımızın indirilenler klasörüne geliyor. Oradan ben bu dosyayı alıp kopyala diyeceğim ve Arduino ile alakalı olarak oluşturduğum bir klasör var. Bakın Arduino. Burada yazılım araçlarım, yazılım araçları diye bir bölüm var. İşte buraya ben bunu yapıştıracağım. Ben daha önceden yüklemişim. Hatta sizin için şunu yapacağım. Eski yüklediğimi sileceğim. Yani şu an indirdiğim dosya üzerinden işlem yaptığımızı anlayalım. Bakın bir sekiz on beş daha önce işte kullandığım e, versiyonlardan birinin setup'ı da burada. Bakın setup'ımız buraya geldi. Yalnız e, şöyle bir durum var. E, benim bilgisayarımda bu program zaten yüklü. E, o zaman ne yapacağım arkadaşlar? Öncelikle e, kaldırmam gerekiyor değil mi? Yüklü olan programı kaldırmam gerekiyor. Bu sayede programın nasıl kaldırıldığını da e, görmüş olacaksınız.
Bakın şurada tıklıyorum, kaldır diyorum. Öncelikle yüklü olan Arduino I D E'yi kaldırıyorum. Yani yenisini kurabilmem için tabii ki e, eskisini kaldırmam gerekiyor. Gördüğünüz gibi kaldırma işlemi tamamlandı. Bitir dedim. Şimdi tekrar e, bu benim kendi klasörüm. Buraya girip bakın indirmiş olduğumuz Arduino I D E setup dosyasına çift tıklıyorum. Çift tıkladıktan sonra arkadaşlar şöyle bir lisans sözleşmesi açılacak. Bunu kabul ediyorum diyeceğiz. Buradan işte sizin için gerekli, yani siz kendinize göre ayarları e, seçebilirsiniz. Evet, nereye kuracağımız program files'ın içerisinde Arduino I D E kendisine bir klasör oluşturdu. Evet, kurulum gerçekleşiyor arkadaşlar. Derseniz sadece masa üstünde kurulum dosyası gözüksün. Yine e, bilgisayarınızın donanımına, konfigürasyonuna göre değişik hızlarda kurulum gerçekleşecektir. Ancak e, şunu söyleyeyim. Bilgisayarın, bilgisayarınızın konfigürasyonu ne olursa olsun bu kurulumda, yani kurulum hızında çok büyük farklar e, oluşacağını düşünmüyorum. Ancak setup programının, yani az önce web sitesinde indirmiştik. Setup programının bilgisayarınıza indirilmesi tamamen sizin internet hızınıza, download hızınıza bağlıdır. Evet, kurulum devam ediyor. Arduino'nun iki nokta sıfır üç versiyonu, yeni versiyonu Windows on, Windows on bir ve altmış dört bitlik işletim sistemleri için e, tasarlanan yeni I D E versiyonunun kurulumunu yapıyoruz. Evet, tabii ki eski bu legacy dediğimiz versiyonlara göre bilgisayarınızda çok daha fazla yer kaplayacak. Bunu zaten tahmin edersiniz.
Evet, Arduino I D E kurulumu tamamlandı arkadaşlar. Bitir dediğimizde orada Arduino I D E programını çalıştır diye bir seçenek vardı. Onun yanında tik vardı. O tiki kaldırmadığım için ne yapacak? E, programı da çalıştıracak. Evet, arayüz açılacak arkadaşlar. Böyle farklı bir arayüzle karşımıza geliyor.